Merhabalar değerli verim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız kalplerle. Evet, bu videomuzda yeni bir yarışma yapıyoruz. Yeni yarışmamız şöyle olacak. Satır sonuna sığmayan kelimelerin yazımı ile ilgili bir yarışma. Ben çocuklara bir kelime söyleyeceğim. O kelime satır sonuna sığmasaydı nasıl yazılacaktı? Bunu önlerindeki tahtaya yazacaklar. Kim daha çabuk ve doğru yazarsa yarışmaya devam edecek. Diğer arkadaşı yerine geçecek. Hazır mıyız? Önce kitabımıza bakalım. Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabını bu yarışmamıza başlamadan sizlere öneriyoruz. Önerdik mi?
Evet.
Yusuf ve Gülcan geldi. İlk kelimeyi söylüyorum. Allah! <laughs> Durun, ufak bir kaza oldu. Pardon, özür dilerim. Sakar öğretmen. Geliyor. Raptiye. Işığı yakın çocuğum.
Raptiye.
Tamam, bakıyorum ikinizinkine de. Raptiye, sen yanlış ayırmışsın. Ra olmaz. Raptiye'nin ilk hecesi ne? Raptiye. Raptiye diye ayrılacak ya da raptiye şeklinde ayrılacak. Gülcan devam ediyor. Yusuf yerine geçti. Maymun. O daha önce kaldırdı. Yalnız Semanur bitirmeden bir daha parmak kaldırmıyoruz. Hatta bunu şöyle söyleyeyim. Bitirmeden parmak kaldırmayın. Çünkü siz bitirmeden parmak kaldırdığınızda yanınızdaki arkadaşınız aa bu bitirdi deyip yazmayı bırakabilir. O yüzden ikiniz de silin maymunu. Yeni kelime söylüyorum size. Bu kurala da bundan sonra dikkat edelim. Herkes bitirdikten sonra yazsın. Parmak kaldırsın. Kurbağa. Arkadakiler sessiz olun. Semanur.
Kurbağa.
Kurbağa. Seninki. Sen de doğru ama Semanur daha çabuk. Berfin yerine geçti. Semanur yarışmaya devam etti. Emir ve Hafize geldi. Hafize yine masaya yattı. Göremiyoruz Hafize'yi. Hafize. Hafize bana bak. Hafize bana bak. <laughs> Evet. Geliyor kelimem. Kanguru.
Hafize daha çabuk parmak kaldırdı.
Aynı yazdık.
İkiniz de doğru yaptınız.
Hem kelime.
Kan guru.
Guru.
Hafize yarışmaya devam ediyor. Emir yerine geçti.
Yapan guru.
Yasin ve Muhammed geldi. Hazır mıyız?
Evet öğretmenim, heyecanlanıyorum.
Çok mu heyecanlanıyorsun Muhammed?
Ben biliyorum.
Kuzu.
Kuzu.
Ha, yazacaksın ama. Heceledin ama nasıl yazılacak? Yasin.
Kuzu.
Kuzu. Yasin doğru yazdı.
O.
Muhammed doğru heceledin ama Muhammed bir de yazacaktık onu, tamam mı? Bir dahakine daha çok dikkat edelim.
Yazım.
Muhammed yerine geçti. Yasin yarışmaya devam etti. Kelimem geliyor.
Ne söylüyor benim? Söyle.
Solucan. Solucan. Esma.
Lucan.
So. Ayırdık. Lucan. Evet, Esma devam etti. Abdülgani yerine geçti. Yenilenler, e, elenenler. Siz de yerinize geçin. Önde birikmeyin. Bilezik. Dilara.
Bilezik.
Bir ayırdık. Lezik. Güzel. Ya da bilezik şeklinde de ayrılabilirdi. Aa, Mecet yerine geçti. Dilara devam ediyor. Tuğba ve Elif geldi. Gelincik. Elif.
Gelincik.
Gelincik şeklinde ayırdı. Tuğba da gelincik şeklinde ayırdı. İkiniz de doğru yaptınız ama Elif daha çabuk yaptı.
Elif
Aferin Tuğba, sen de doğru yaptın. Emirhan ve Murat geldi. Kelime seçeyim. Şöyle üç heceli kelimeler arıyorum. Uçurtma. Emirhan.
Uç. Çurtma.
Yanlış.
Uç. Uçma.
Hayır. Uçurtma. Uçurtma. Berfin.
Uçurtma.
Nasıl yazacaksın peki? Gel yaz. Ver kalemi. Yazsın bakayım satır sonuna. Uçurtma satır sonuna sığmazsa nasıl yazılırmış? Yaz bakalım.
Evet. Uçurtma şeklinde yazılır. U sonra sığmadı. Çurtmayı alta yazamam. Çünkü sesli harf tek başına satır sonunda kalmaz. O da aşağıya inmeli. Güzel Berfin. Devam ediyoruz. Size de zor soru geldi. Ha. <laughs> Aslında bunu finalliğe yakın sormalıydık ama fark edemedik.
Yani
Sarımsak. Nurbanu.
sarımsak.
Sarımsak şeklinde ayırdı. Güzel. Nurbanu devam ediyor. Meram yerine geçti. Yeni kelimem geliyor. Ne oldu? Siz de öğretmeniniz gibi sakarlıklar yapıyorsunuz ya.
Yaşlandık ya.
Siz de yaşlandınız vallahi.
Baksana bu sizden bir enerji oldu. Boyumuza bakın.
Vallahi senin yaşlar, ay saçlar da beyazladı. Ne yapacağız? Geliyor.
Beyazladık öğretmenim.
Geliyor. İlayda ve e, Betül'ün sorusu. Kozalak. Kozalak. Betül.
Kozara.
Kozalak şeklinde ayırdın. Güzel Betül. Betül yarışmaya devam ediyor. İlayda yerine geçti. Miraçeli bir Üveys geldi. Bir kelime seçeyim. Kanarya. Miraçeli. Kanarya. Güzel. Miraçeli yarışmaya devam ediyor. Üveys kan arya değil. Kanaryayı hecele.
Kanal.
Heceleyerek söyle.
Kan. Arya.
Hayır işte kan arya değil. Ka, nar, ya.
Ya. Kanal.
Miraçeli devam etti. Gülseren ve Ecrin geldi. Yumurta. Kelimeyi heceleyerek yazın demiyorum. Satır sonuna sığmazsa nasıl yazılır diyorum. Yumurta. Evet Gülseren.
Ta.
Yumurta ya da yumurta şeklinde olmalıydı.
Ta.
Yiğit ve Umut geldi. Geliyor kelimem. Sarımsak.
Umut.
Sarımsak.
Sarımsak şeklinde ayırdın. Güzel Umut. Umut devam ediyor. Yiğit Efe yerine geçiyor. Kim geldi? Adem ve sen kimdin ya? Fatih geldi. Sen niye gülüyorsun arkadan Gülcihan tanımadıysan? Ha? Tanıyor musun sen bu çocuğu?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Kuzeni. Kuzeni.
Vay. Evet, geliyor kelimem. Ispanak.
Ispanak.
Ispanak şeklinde ayırdı. Fatih devam ediyor. Adem yerine geçti. Adem de doğru yazıyordu. Geliyor yeni kelimem. Araba.
Araba.
Yanlış ayırdın. Ar, ab, a şeklinde ayırdın. Bekle, senin yazma hakkın bitti. Habil'i bekliyoruz. Habil de yanlış ayırdı. Ar, aba değil. Araba nasıl hecelenir? Tuğba.
Araba.
Gel yaz bakayım Tuğba. Nasıl yazacaksın arabayı? Hecelerini ayırarak yaz bakalım Tuğba. Araba. D yaptın, onu düzelt. Araba. Gördün mü? Şimdi araba kelimesini hecelediğimde a, ra, ba olur. Ama satır sonuna sığmadığında a, raba şeklinde yazamam. Çünkü ne dedik? Sesli harf satır sonunda tek başına kalamaz.
Kal.
O yüzden ara, ba.
Araba.
Tuğba yarışmaya geri döndü. İlhan ve Habil yerine geçti. Geliyor kelimem. Kestane.
Kestane.
Ha, ben göremedim. Hangisi önce kaldı?
Can Gülcan öğretmen.
Tamam Gülcihan, bakayım. Kestane. Gülcihan yarışmaya devam etti. Ömer sen de doğru yaptın, aferin. Ama yerine geçti. Ben orada e, kelime seçiyordum da kusura bakmayın göremedim. Ama jüri ne dedi? Önce Gülcihan kaldırdı dedi. Geliyor kelime. Semanur ve Hafize geldi ama siz onları göremiyorsunuz. Siz sadece onların saçlarını görüyorsunuz. İkisi de birazdan horlamaya başlayacak. Yattılar bildiğin. Geliyor. Pırasa.
Hafize.
Pırasa.
<laughs> Pırasa ya Semanur. Sen bu tahtayı defter mi sandın?
Evet.
P'yi yazdı, Ra'yı yazmak için de satırın başına gidiyor. Yaz altına. Semanur sen de doğru yaptın ama Hafize yarışmaya devam ediyor. Vallahi bu yarışmanın sonuna sağ çıkarsak iyi. Sürekli bir şeyleri yıkıyoruz. Pırasayı da yaptık. Geliyor kelimem. Padişah. Esma.
Padişak.
Esma daha çabuk yaptı. Padişah.
Şak.
Sen de doğru yaptın ama Esma daha çabuk yaptı. Güzel. Geliyor kelimem. Oo, bir kuzenler daha geldi. Tencere. Dilara.
Pencere.
Tencere. Dilara. Kalemi kapatmadan önce elini kaldır. Bak ikidir aynı şey yapıyorsun. Bir dahakinde kalemi kapatacağım diye kaybetme. Sana bakayım. Sen de doğru yapmışsın. Tence R'yi ayırmışsın. O da güzel Elif. Sana da aferin Elif. Elif de yerine geçti. Dilara yarışmaya devam ediyor. Bu kim ya? Göremiyorum. Berfin. Berfin'le Nurbanu geldi. Karınca. Berfin.
Karınca.
Karınca.
Ca.
Yine alarmımız çaldı. Şu dördüncü ders yarışma yaparken bana hatırlatayım da Yusuf seni şu alarmını kapatayım. Tamam. Vallahi şu müzikten inşallah telif yiyip videolarımızı sildirmeyiz. Geliyor. Geliyor. Tülbent. Betül. Tülbent. Güzel. Betül doğru cevapladı. Yarışmaya devam ediyor. Miraç Ali yerine geçti. Vay Betül. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geliyor yeni kelimem. Gergedan. O da gergedan.
Gergedan.
Sen de doğru yaptın. Sen de yine kalemi kapatmaya çalışırken kaybettin. Yazdın. Kaldır hemen.
Öğretmenim hayır onu yapmadım. Şu neyi yaşlı şey yaptım, düzeltmeye çalıştım. Öyle.
Olsun, ben anlıyorum. Do önemli olan nasıl yaptığınıza bakıyorum ben. Harflerinizin güzelliği burada beni çok ilgilendirmiyor. Önemli olan kalbinizin güzelliği. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Tuğba ve Fatih geldi. Otobüs.
Tuba.
Kim hangisi daha çabuk kaldırdı?
Tuba. Tuba. Tuba.
Ben yazılara bakarken Tuğba otobüs. Senin de otobüs.
Aa, Tuba da açık.
Aferin Fatih. Tuğba yarışmaya devam ediyor. Fatih yerine geçti. Biraz da kelime seçerken ben kusura bakmayın. Boyacı. Hafize.
Bo yece.
Boyacı.
Bo yece.
Aa, sen komple yanlış yaptın. Bak, boy acı olur mu? Boyacıyı hecele bana.
Bak Cihan. Boy acı.
Gece.
Bo. Ya.
C.
C. Şimdi boy acı diyorsun.
Böyle.
Bir kere ikinci hece sesli harfle başlıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz. Çünkü heceleme kurallarımız vardı. Sadece ilk hece sesli harfle başlayabilirdi. İkinci hece sesli harfle başlayamazdı.
Öğretmenim yarı final herhalde.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Esma ve Dilara geldi. Süpürge. Dilara daha çabuk kaldırdı.
Süpürge.
Süpürge. Dilara devam etti. Sen de doğru yaptın. Ama yerine geçiyorsun. Dilara daha çabuk kaldırdı.
Öğretmenim ilk önce ben kaldırmıştım.
O kaldırdı canım.
Evet. Evet.
Sen onun dikkat etmedin. O elini kaldırdı, sonra sen kaldırdın. Evet, Betül ve Berfin geldi. Hadi bakalım.
Kız kıza kal.
Patates. Berfin.
Patates.
Patates. Sen bu sefer yanlış gittin. Pat olmaz. Pa, ta, tes. Betül yerine geçti. Bakalım son yarı finalistimiz Gülseren mi olacak yoksa Tuğba mı olacak?
Tuba.
Geliyor. Dur patatesi bir aradan çıkartayım. Papağan. Gülseren.
Papağan.
Sen de doğru yaptın ama Gülseren senden daha çabuk yaptı. Ama aferin Tuğba, güzel geldin. Tuğba yerine geçti. Gülseren yarı finale yükseldi. Bakalım ilk finalistimiz Dilara mı olacak yoksa Hafize mi olacak? Geliyor kelimem. Kelimem geliyor. Şeftali.
Hafize.
Şeftali.
Dilara da doğru yaptı ama Hafize daha çabuk yaptığı için Hafize finale yükseldi.
Ay.
Bakalım finalde Hafize'nin rakibi Gülseren mi olacak, Berfin mi olacak?
Ben ne olacak?
Yoğurt. Gülseren.
Yoğurt.
Yoğurt.
Öğretmen Gülseren G yaptı.
Tamam, ye canım. Şimdi bu yazınızın güzelliğine bakarsam sizi de arada elemem lazım olabilirdi Hafize. Ona dikkat ediyorum. Sen yanlış heceledin zaten. Yoğurt olmaz.
Taş kağıt.
Yoğurt. İki heceli. Tamam.
Kaç soru?
Bir soru mu? Üç soru mu? Beş soru mu?
Beş. Beş.
Beş soru. Tamam. Beş soruysa geliyor. Çaydanlık. Hafize.
Çay, canlık.
E senin o K hangi harfe benziyor? Ne yapalım Hafize? Kabul etmeyelim mi?
Gülseren de öyle yapmıştı ama
Ama işte bak az önceki gibi. O yüzden ben ne diyorum size, yazınızın güzelliğine bakmıyorum. Hızlı yapmaya çalıştığınız için doğruluğa bakıyorum. Hafize bir sıfır.
kaç yapan kazanır?
üç yapan kazanacak çünkü beş soru. Geliyor. Borazan. Gülseren.
Borazan.
Bora. Zan bir bir. Geliyor yeni kelimem.
Gelsin.
Cibinlik. Gülseren.
Cibinlik.
Cibinlik.
Ben iyicene yardım ediyorum.
iki bir. Geliyor.
Gelsin.
Lahana. Aynı anda. İkinizin de doğru. Geliyor.
Gelsin.
Leblebi. Gülseren.
Leblebi.
Leblebi. Kaç oldun? üç bir. Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Birbirimizi tebrik ediyoruz. Gülseren tebrik ederim. Ödülünü alabilirsin.
Um, sihirli renkler. Yok öğretmenim, ben bunu seçtim.
Ee, ne o?
Kum boyama.
Kum boyama. Tuğba. Sen de seç kız bir hediye. Sen de çok güzel oynadın bugün.
Sihirli renkler abi.
Betül, sen de bugün çok güzel oynadın değil mi? Neredeyse yarı finale geldin. Tangram aldı Betül de. Öyleyse yine bir ödül, bir yarışmada üç ödül vererek güle güle diyoruz.
Hayır ya. Ama ben çok...
Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza, bildirimlere hoşça kalın.
Hey, hey.